Merhabalar sevgili Sosyal Depomcular. Sizlerle birlikte beşinci öğrenme alanımızın ikinci konusu olan ekonomik faaliyetler ve meslekleri birlikte göreceğiz. Bakalım hangi ekonomik faaliyetlere bağlı hangi meslekler gelişiyormuş. İlk önce meslek nedir, bununla başlayalım. İnsanların yaşamlarını sürdürebilmesi adına gerekli parayı kazanmak için yaptıkları sürekli işe biz meslek diyoruz. Meslekler ihtiyaçlarını ortaya çıkar. İhtiyaçlar değiştikçe de meslekler de değişir. Yani geçmiş zamanlarda mesela atlar vardı. Atlardan dolayı nalbantlık mesleği vardı. Fakat günümüzde atlar artık eskisi kadar kullanılmıyor. Çünkü araçlar var. Bu yüzden ne oldu? Nalbantlık mesleği önemi azaldı. Yerine arabalar icat edildi. O zaman otomobil tamirciliği ortaya çıkacak. Yani bir meslek hep kalacak diye bir şey yok. Zamanla önemini yitirebilir. İhtiyaç azalmışsa önemini yitirir. Yeni bir şey bulunduğu zaman da ona yönelik meslekler ortaya çıkar. Bir de ekonomik faaliyetlere kısaca bakalım. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla mal ve hizmet üretme, dağıtma ve tüketme sürecinde gerçekleştirdiği tüm etkinliklere biz ekonomik faaliyetler diyoruz. Yani sanayi, tarım, hayvancılık, tüm bunlar ekonomik faaliyet olur. İnsanların geçimini sağlamak için yaptıkları meslekler ise bir ekonomik faaliyet grubu içinde yer alır. Örnek veriyorum, ben öğretmenim. Öğretmenlik mesleği hizmet ekonomik faaliyet grubu içinde yer alır. Yani bir ekonomik faaliyete dahildir. Ve ekonomik faaliyetlerin gelişmesine bağlı olarak da bazı meslekler ortaya çıkar. Örnek verecek olursak hizmet sektörüne bağlı olarak öğretmenlik mesleği gelişme gösterir. Yoksa gelişme gösteremezdi. Şimdi bunlara örneklerle gideceğiz. Mesela ilk önce tarıma bağlı gelişen mesleklerle başlayalım. Çiftçilik, ekip biçme işi yapan kişidir. Bağcılık, işte mesela üzüm bağları vardır. Bunlarla ilgilenen kişidir. Gıda mühendisi, bu ürünlerin sağlığa ne kadar uygun olduğuna mesela bakar. Toptancı, bu ürünleri de toptan bir şekilde satan, dağıtımını sağlayan kişidir. Ziraat mühendisi yine bu ürünlerin yetiştirme sürecine dair bilgili olan kişilerdir. Bunlar tarıma bağlı gelişen bazı mesleklerdir. Bir de hayvancılığa bakalım. Veteriner, hayvan doktoru diyebiliriz. Hayvancılığa bağlı olarak da bu meslek ortaya çıkar. Besicilik, hayvanları besleyen kişidir. Mandıracılık da diyebiliriz biz buna. İpek üreticiliği, ipek böceğinden ipek üretilir. Bunu yapan kişidir. Çobanlık vardır mesela, hayvanlara bakan kişi. Balıkçılık vardır. Balık yakalayan kişileri deriz bunu. Arıcılık vardır. Arı besleyen, bunlardan bal elde eden kişileri diyoruz. Bunlar da hayvancılığa bağlı gelişen mesleklerdir. Bir de madenciliğe bağlı gelişen mesleklere bakalım. Mesela maden işçiliği, bu madenleri çıkartan kişidir. Maden mühendisi, bu alanla ilgili çalışmaları yapan kişidir. İş güvenliği uzmanı, buradaki insanların hayatının tehlikeye girmemesi için önlemler alan kişidir. Teknikerlik, yine teknik kısımlarla ilgilenen kişidir. Sondaj teknikerleri petrolün çıkartılmasını sağlayan görevlilerden birisidir. Bir de ormancılığa bağlı gelişen mesleklere bakalım. Orman mühendisi ormanlarla alakalı planlamayı yapar. Orman bekçiliği ormanları korur. Marangozluk bu ormanlardan ürün elde eder. Bunlardan bazı ürünler yapar. Orman işçiliği ağaçları kesmek gibi ormanlarda çalışan kişilerdir. Kerestecilik bu ağaçlardan kereste yaparlar. Mesela ev yapımında, mobilya yapımında bu keresteler kullanılır. Bunlar da ormancılığa bağlı gelişen bazı mesleklerdir. Şimdi bir de turizme bağlı gelişen mesleklere bakalım. Mesela turist rehberliği, yani turistleri gezdiren kişidir. Aşçılık vardır, yemek yapan kişi. Özellikle otellerde çok fazla çalışırlar. Animatörlük, insanları eğlendirmek için çalışmalar yapan kişidir. Turizme bağlı olarak gelişir bu da. Otel işletmeciliği, otel işleten kişilere biz diyoruz. Resepsiyon görevlisi, otele gittiğim zaman, giriş yaptığımız zaman bizimle ilgilenen, kayıtlarımızı yapan, odamızı veren kişiye biz resepsiyon görevlisi diyoruz. Seyahat acenteliği, işte bu turları yapan, turistleri götüren e, acentelerdir. Yine tercümanlık vardır. Dil çevirisi yapan kişilerdir. Bunlar da turizme bağlı gelişen mesleklerdir. Şimdi bir de sanayiye bağlı gelişen mesleklere bakalım. Mühendislik, bir şeyler yapar, icat yapar veya tasarlar veya var olan şeyleri düzenler. Otoboyacılığı vardır, otomobil boyayan kişiler denir. Kaporta tamircileri vardır, arabaların dış aksesuarlarını onaran kişilerdir. Yani kaportasını yapan kişilerdir. Teknisyenlik vardır, yine teknik işlere bakan kişidir. Ustabaşılık vardır, bir işte artık üst seviyeye çıkmış o işi yapan kişidir. Ve son olarak da iş makinesi operatörlüğü vardır. Bu iş makinelerini kullanan kişilere diyoruz. Bunlar da sanayiye bağlı gelişen mesleklerdir. Şimdi bir de hizmet ekonomik faaliyetine bağlı gelişen mesleklere bakalım. Öğretmen, ben. İşte bildiğiniz öğretmen, ders anlatan kişilere öğretmen diyoruz. Psikolog, ben aslında buna düşünce doktoru diyorum. İnsanların kişisel gelişimleriyle ilgilenen, psikolojik sorunlarla ilgilenen doktorlara biz psikolog diyoruz. Doktor bir de direktmen vardır. Yine hasta olduğumuz zaman bizimle ilgilenen kişilerdir. Askerlerimiz vardır, polis vardır, bankacı vardır, itfaiyeci vardır ve avukat vardır. Bunlar hepsi hizmet ekonomik faaliyeti grubu içinde yer alan mesleklerdir. Buna bağlı olarak gelişir. Daha buna yüzlerce örnek verebiliriz. Başlıca örneklerimiz bunlardır. Bir de ticarete bağlı gelişen mesleklere bakalım. Pazarlamacı, ürün satan kişidir. Emlakçı vardır. Ev bize kiralayan kişilerdir veya satan kişilerdir. Galericiler vardır. Mesela araba alacağız, gidip oradan alabiliyoruz. İthalat uzmanı vardır. Dış alım konusunda uzman olan kişilerdir. Kuyumcu vardır. İşte madenlerimiz altın, gümüş gibi madenlerden ürünler yapıp bunları bize sunan kişilerdir. Market işletmecisi vardır. Marketlere bakıp işleten kişilerdir. Ve ihracat uzmanı vardır. Yani dış satımda uzmanlaşmış kişilerdir. Bunlar da ticarete bağlı gelişen mesleklerdir. Şimdi bir de meslek gruplarına bakalım. Biz meslek gruplarını üçe ayırıyoruz. Klasik meslekler, güncel meslekler ve geleceğin meslekleri. Yani gelecekte önem kazanacağını düşüneceğimiz meslekler.
Klasik mesleklere baktığımız zaman öğretmenliği sayabiliriz. Doktoru sayabiliriz, hakimi sayabiliriz, çobanı sayabiliriz, polis, aşçılık, asker. Bunlar hepsi klasik mesleklerin içinde yer alır. Güncel mesleklere baktığımız zaman da makine mühendisi, gıda mühendisi, bilgisayar mühendisi, diyetisyenlik, fizyoterapist, kondisyoner ve yazılım mühendisi. Yani günümüzde şu anda güncel olarak var olan ve önemli olan mesleklerdir. Bir de geleceğin meslekleri dediğimiz, yani gelecekte daha daha ön plana çıkabilecek olan meslekler. İnsan D N A programcısı, robot teknisyenliği, iklim mühendisi, yapay zeka uzmanı. Sonuçta yapay zeka hayatımıza girdi. İleride bunun da bir uzmanı olacaktır. Robot mühendisi var. Robotlar da hayatımıza girdi. Bir de bunun mühendisi olacaktır. Giyilebilir teknoloji, yani biz buna nanoteknoloji diyebiliriz. Ve sanal hekimlik. Bunlar da geleceğin meslekleri arasında gösterilmektedir. Ve dersimizi toparlayacak olursak biz bu dersimizde ekonomik faaliyet ve meslekler nasıl birbirlerini etkiler bunu gördük. Hangi ekonomik faaliyete bağlı olarak hangi meslekler ortaya çıkar ve gelişir? Biz bunu örneklerle gördük. Artık çevremizdeki meslekleri gördüğümüz zaman bunlar hangi ekonomik faaliyete bağlı olarak gelişme gösterdiğini öğrenmiş olduk. Videoda kullanmış olduğum sunum dosyasına sizler için hazırlamış olduğum konu özetleri, denemeler ve etkinliklere açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Anlamadığınız, kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.